Ee, siz İslam'ı nereden öğrendiniz?
Pardon?
İslam'ı nereden öğrendiniz?
Um, it goes back to, of course, my first lessons about Islam were not very good.
Tabii ki ilk İslam'la ilgili aldığım ilk e, dersler çok iyi değildi.
Um, because perhaps it was the images of uh, our enemies as, as a Greek, you know, Cypriot, uh, from a Greek Cypriot family, uh, always there were stories about, you know, the enemies, the Turks, and, and, and many things <laughs> which we didn't want to, we didn't want to know about Islam.
E, çünkü e, bir e, Yunanlı olarak e, e, bir e, Kıbrıslı Rum aileden e, gelen bir kişi olarak her zaman e, Türkler, e, düşmanlar olarak e, çok hikayeler duyduk e, ve İslam'ı da öğrenmek istemedik.
Whatever their religion is, we don't want to know.
Yani dinleri ne olursa olsun onları öğrenmek istemezdik.
Um, that was, in a way, the first lesson, which, you know, the parents, they teach.
E, yani benim e, ilk karşılaşmam bu şekildedir. E, ebeveynin öğretmesi.
Uh, not only that, in the West, of course, they have a very strange idea about Arabs.
E, Batı'da e, tabii ki çok e, Araplarla ilgili çok garip düşüncelere sahipler.
Uh, they think everybody rides a camel and, you know, that um, um, there is no <laughs> civilization um, to talk about.
Herkes deveye biner efendim, e, medeniyet yoktur e, gibi e, algılarlar.
Uh, and the history, in a way, of the Middle East is not in the history books at all,
Ve Orta Doğu'nun tarihi e, ders kitaplarında, tarih kitaplarında yer almaz, sanki yokmuş gibi.
as if it didn't exist. So those are my first lessons.
E, aldığım dersler, ilk temaslarım bu şekilde oldu.
Um, I had to overcome, you know, those prejudices which were placed in my mind at a very early age.
Ve e, ben bu ön yargıları e, yenmek zorunda kaldım. Çok küçük yaşlarda aklıma kazınan bunları.
I was given the perfect opportunity when I was given the Quran, and I did not imagine to read this book ever in my life.
E, ve mükemmel bir fırsat e, karşıma çıktı. E, bana bir Kur'an verildi. E, ve ve bu kitabı hiç e, okuyacağımı tahmin etmezdim.
Because why should I read the Quran?
Çünkü niye Kur'an-ı Kerim'i e, okuyayım?
The Quran belongs to uh, those people who, I, as I mentioned before, I was uh, not friendly with.
E, Kur'an-ı Kerim e, işte bahsettiğim gibi o insanların kitabıydı ve e, dostane ilişkilerimiz yoktu onlarla.
But uh, it was the Quran which really
Fakat e, Kur'an-ı Kerim
was a book.
bir kitaptı.
And uh, as a book, it's not going to hurt me.
Ve bir kitap olarak bana zarar verecek hali yoktu.
I mean, like this, this is not going to hurt me.
Yani şunun bana zarar veremeyeceği gibi bunu yere koyabilirim, kaldırabilirim, bir şey olmaz.
I can, you know, put it down, pick it up. So as I began to read the Quran, that is how I began to learn about Islam.
Ee, Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladıktan sonra İslam'ı öğrenmeye başladım.